Hepinize selamlar canlar. Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Geldik, mekandayız. Morun yanındayız. İçinden geçmeye, tek atma seansıyla da sağlamından ve güzelinden ödemeleri toparlamaya geldik. Ufak bir hatırlatma. Videonun içerisinde küfür olabilir. Müsait bir ortamda değilseniz lütfen sesi kısarak izleyebilirsiniz. Hadi bakayım, güzel. 24 çarpanla başladık. 14'te spinimiz var. Dedem, ödemen lazım. Ekstra bir şeyler vermen lazım. Bizi bugün üzmemen gerekiyor. Bugün bizi üzmemen gerekiyor. Tamam, sarı gönder, mor gönder, uzatma da gönderebilirsin. De göndersene güzelim, göndersene bir tanem. Dünkü kaybın acısını fazlasıyla çıkarmamız gerekiyor. Anasını sikmemiz lazım yani. Yeşil. Oğlum devam etsene ya. Tek patlama yapıp bırakıyorsun. Çarpanımız çok güzel. 7 de spinimiz var. Eğer ekstra bir şeyler verirse, şapkadan tavşan çıkarsa, çıkartırsa bizim için çok güzel olacak. Ama bomboş geçiyor. Anasını sikeyim ki bomboş geçiyor. Şuraya bak ya, bu kadar da boş geçilmez. Yeşil gönder. Çarpan gönder. Mavi gönder. Kaldır lan kollarını. Dede buraya çarpan kupalarla. Nice amına koyayım, bu kadar. 537 katına. Kılçıksız 35 çarpanla da 18.800 lira daha 3 spinimiz var. Basimiz çıktı. Güzel bir kâra geçelim. Bu şekilde bırakmazsın umarım. Çarpan. Çarpan at. Yüzük at. Buraya mor gönder. Bak çarpan da geldi. Bir tık devam et lan. Ne gönderirsin başka? Nice amına koyayım. Kum saati de geliyor. Aferin lan. Ağzını siktim. Kırmızı gönder. Nice güzelim. Nice bir tanem. Nice. Aşkım benim, bu kadar ya. Koyarlar dede. İçinden geçerler dede. Affetmezler dede. 3400 katına. 39 çarpanla. Kılçıksız. Sıkıntısız. 135 bin lira. Son bir spinimiz var. Ekstra bir şeyler vermen lazım. Gönder. Mavi gönder. Bir de hiç bekleme çarpan gönder. Olur. Hiç sıkıntı değil. Hiç problem değil. Tekrardan 25 binden yapıştırıyorum. Almışken devam edelim. Almışken devam edelim. Umarım dedem bizi yine üzmez. Yine güzel ödemeleri verir. Dünkü kaybın acısı bir ufak çıktı diyebilirim. Ama daha fazlasını verirse neden olmasın. Ne gelir? Güzel. En azından sonradan 5 çarpan geldi. Toplamda da 7 oldu. Bakalım neler yapacak. Ekstra bir şeyler verecek mi artık? Boş geçmemen lazım senin. Bak dede, bomboş geçiyorsun. Yap artık bir şeyler. Anasını siktiğimin evladı ya. Bu kadar da boş geçilmez arkadaş. Amına koyduğumun yerinde bu kadar da boş geçilmez ama. Kırmızı, kum saati, aferin. Biraz daha devam et. Bir de sağlam bir çarpan. Kaldır lan kollarını, yüksek ver.
Olur. Olur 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 olur. Hiç sıkıntı yok. Hiç problem yok. 13.500 de buradan geldi. Çarpanımız fena değil. Son 4 spin. Ekstra bir şeyler bekliyorum. Tamam. Uzatma. Olur. Uzatma gelseydi çok daha güzel olurdu ama sıkıntı yok. Son 2 spin. Verdin lan. Böyle güzel bir ödeme verdim bence. Son spinde. Tamam. Mavi gönder, sarı gönder, yüzük gönder dede. Çarpan gönder lan, hiç bekleme. Olur. Olur da daha güzellerinin olması gerekiyor ya. Hani bu çarpana bu ödemeler yakışmadı diyebilirim. Hemen hemen kafa kafaya çıkardık. Ben tekrardan 25.000 üzerine gideceğim. Tekrardan bir 25.000 yapıştırıyorum. Dedem ödüyorsun. Güzel bir şekilde ödüyorsun hem de. Sıkıntısız, stressiz ödersen çok daha güzel olur. Hadi bomboşsun. Tamam. Yeşil gelebilir, sarı gelebilir. Bak güzel çarpan. Fena değil. Devam etseydi çok daha güzel olurdu ama sıkıntı yok. Şimdi güzel bir ekran yakalayıp arkasına çarpan almamız gerekiyor. Devam ettin. Çarpanla devam et dedem. Kaldır kollarını. Oğlum kaldırsana. Anasını siktiğimin kolunu. İstediğimiz zaman kaldır işte. Bak mükemmelsin lan. Biraz daha devam et. Nice amına koyayım bu kadar ya. 2500 katına. 14 çarpanla da kılçıksız 35.000 lira. Bravo dedem benim. İki gözümün çiğ. Bir tanesin sen ya. Gerçekten bir tanesin. Aferin. Dünkü kaybın acısını fazlasıyla veriyor. Harbiden fazlasıyla veriyor. Devam et. Tamam belki mor. Kızamıyorum ya. Gerçekten şu ekrana devam etmiyor ya. Kızamıyorum bile. O kadar güzel ödüyor ki. O kadar süper ödüyor ki. Son 3 spinde ekstra bir şeyler bekliyorum. Son spinde verdin. Mavi gönder, mor gönder. Kupa da ver. Amına koyayım bir versen var ya. Ekran harbiden güzeldi. Devam edebilirdi. Devam edeceğim. Son bir 25.000. Hatta son değil. Şöyle üstünü öderse devam ediyoruz. Altını öderse de kaçıyoruz. Umarım son olmaz. Ağzımızdan son kaç tanesini sikeyim. Gider bu şansla bahsin altını falan öder. Yapar mı yapar yani. Kırmızı, sarı. Dedem. Hadi dedem. Sövdürme kendine tamam. Bir önceki satın almalarda güzel vermiş olabilirsin ama şimdi niye vermeyesin? Verdin. Çarpan versene. Yeşil versene ne bileyim. Kırmızı da gelebilirdi.
Ya ananı sikeyim ama bu kadar da boş geçilmez arkadaş ya. Amına koyduğum yerinde 9 spin bomboş geçtin ya. Devam et şuraya. Tamam, başka ne atarsın? Yetmez. Anasını sikeyim ki yetmez. Çok daha güzel ekran vermen lazım ya. Senin çok daha güzel ekran vermen gerekiyor. Son 3 spin. Verirsen neden olmasın. Son spin'e gönderdin. Göndermese de olur. Hiç sıkıntı yok. Kızamıyorum çünkü geldik. Tertemiz aldık. Şimdi de kaçalım. Bence daha fazla kardan zarar yazdırmayalım kankalar. Bir önceki videonun kazananlarını aşağı yorumlar kısmına sabit yorumun altına ekstra bir yorum atıyorum. Orada bulabilirsiniz. Bu videoya da özel yine 3 kişiye cep harçlığı şekli yapalım. Geleneği bozmayalım. Kayıp da olsa kazanç da olsa zaten veriyoruz. Sizlerden bol bol katılım bekliyorum. Kanala abone olmayı, like atmayı ve güzel yorumlarınızı esirgemiyorsunuz. En güzeli emanetsiniz. Seviliyorsunuz. Görüşmek üzere.